Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Bayram bitti ama bayram tatili sürüyor. İyi bayramlar demeyeceğim, bu başka bir şey. E, boykottan konuşacağım. Başta söylediğim gibi zorla insanı boykotçu yapıyorlar. Neden? Çok ilginç bir olay yaşadık. Bir iki gündür bu olay sürüyor biliyorsunuz. E, i̇nsanlar, Özgür Özel'in işaret ettiği bir takım yerleri Boykot ediyorlar kamuoyunun belli bir bölümü, ee, iktidar yanlıları da bunu yanlış buluyor milli sermayeye e, darbe olarak niteliyor, medyaya yönelik olanları basın özgürlüğüne darbe olarak e, suçlayanlar var. Mesela rütür başkanı e, televizyon kanallarına daha yeni kapatma cezası vermiş rütür başkanı kalkıp bunu basın özgürlüğüne aykırı olarak tanımlıyor falan. Bunlar bir yana bir de işte zorunlu olarak insanların boykotçu olduğu andar oluyor. Şimdi çok acayip bir olay yaşadık. Bu acayip lafını çok kullandığım farkındayım. <laughs> Ama olsun. Gerçekten acayip. Şimdi bir şahıs Abdülkadir Özkan galiba kendisiyle tanıştım. Çünkü Nabi Avcı'nın ve Mehmet Görmez'in basın danışmanlığını yapmış daha önce. Bilgi Üniversitesi, İstanbul Bilgi Üniversitesi İletişim Bölümünden mezun olmuş. İslami bir yayın organı olan, hala çıkıyor mu bilmiyorum, Yörünge Dergisi'nde başlamış. Ama sonra adım adım Başbakanlık Müşavirliğine kadar gelmiş ve sonra da özel sektöre geçmiş. Kendi işini kurmuş diyelim. Şirketin adı ne? DBL e, DBL Inter Entertainment sahibi olmuş Abdülkadir Özkan. Evet ve bu kişi Abdülkadir Özkan e, şeye e, Espresso laba yönelik e, şeye e, boykota karşı şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki bu bir vatan hainliğidir. Diyor. Bakayım tam olarak bulayım. Silmiş galiba onu sonradan. Ee, bu açık ve net sermaye düşmanlığıdır, vatan hainliğidir. Yani bu sermaye düşmanlığı lafı yıllarca Türkiye'de sağın ettiği bir laf. Ee, vatan hainliği de yine çok artık ucuzlamış bir şey. Nazım Hikmet'in o meşhur şiirinden sonra Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor şiiri biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız muhakkak okuyun. Artık tevirden kalkması gereken bir şey. Ama İslami kesimin nispeten daha entelektüel ortamlarında e, yetişmiş ve o çevrelerde bulunmuş Mehmet Görmez, Nabi Avcı gibi isimlerin yanında çalışmış birisi sonuçta kalkıyor. Böyle bir e, böyle artık Türk sağının bile söylerken söylemekten imtina ettiği sakin cümlelerle gösteriyor. E, neymiş? Sermaye düşmanlığıymış. Bunun sermaye düşmanlığı olmadığını biliyoruz. Açık ve net sermaye düşmanlığı. Neyse. Tamam. Bir iktidar yanlısı birisi bu boykota böyle diyebilir. Fakat bu kişi bu sözünü ettiğim DBL e, ...entertainment'ın sahibi olunca işin rengi değişiyor. Çünkü bu kurum Türkiye'ye uluslararası e, çapta birtakım isimleri konser yapmak için getiriyormuş. Ben bilmiyordum, bu vesileyle öğrendim. Kendisinin de bu kadar kısa süre içerisinde böyle büyük bir organizasyon şirketinin sahibi olması da gerçekten tırnak içinde takdire şayan diyelim. Ee, sonra o takdir kısmına gireceğiz. Ve şunu söylemek lazım. Ee, o konserde gidecek olan insanlar, gitmesi beklenen insanlar kimler var mesela? Robbie Williams var. Ee, bakayım bunlar benim e, Muse var. Bunlar benim e, Boomer olarak çok fazla bildiğim isimler değil yani dinlediğim isimler değil ama bildiğim isimler. Ee, ve buradan bir şeyi tetikledi. Yazın yapılacak olan yazın yapılacak olan bu konseri şimdiden boykot edilmesini tetikledi. Durup dururken yani e, bu e, ne derler? E, eviniz e, camdansa başkasını camına taş atmayın. Yani şimdi siz kalkıyorsunuz. Bir toplumun belli bir kısmını ki son anketlere göre baktığımızda muhalefet toplumun daha büyük bir kısmını kapsıyor. İktidar muhalefete düşmüş durumda ya da azınlığa düşmüş durumda. Ve bunlar sizin potansiyel müşterileriniz ya da müşterilerinizin büyük kısmı bu kesimden ve siz kalkıp onlara açıkça iftira ediyorsunuz. Yani vatan haini diyorsunuz. Tabii tepkiler doğdu. İnsanlar birdenbire daha ortada olmayan bu konserleri boykot etmeye başladılar ve bu sanatçılara çağrılar yaptılar. Bazı sanatçılar da yaptı, Türkiye'den bazı sanatçılar da ve bir hareketlilik getirdi boykot e, piyasasına diyelim. Herhalde yaptığından pişman olmuştur diyeceğim ama sonra yaptığı açıklamada hiç de özür falan dilemiyor. Diyor ki... E, Kötü niyetli birkaç provokatörü eleştirmek amacıyla sosyal medya paylaşımı gerçekleştirdim. Çok açık söyleyeyim, İstanbul Bilgi Üniversitesi İletişim Bölümünden mezun olup bu kadar böyle bir şey yapıp, krizi böyle kötü yönetmek de çok manidar, acayip demedim dikkat ederseniz. Yapmış olduğum bu paylaşım son derece iyi niyetli amacından saptırılarak bir algı operasyonuyla, en basit anayasal hak olan protestoyu eleştirdiğim şeklinde yansıtılmıştır. Allah için yani şimdi birkaç provokatör mü var burada? Çok açık bir şekilde ne diyor? Bu açık bir e, sermaye düşmanlığıdır. Açık ve net. Bir avuç provokatör falan yok ortada. Bir avuç vatan hainliğidir diyor ve ben aslında boykotun demokratik bir hak olduğunu biliyorum vesaire diyor ve Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde kimseden de özür dilemiyor. Derin bir üzüntü içinde olduğunu söylüyor. Üzüntüyü herhalde riske giren konserleri için duyuyordur. E, buradaki mesele şu, aslında şu ana kadar ki e, boykotların etkili olmasının en önemli nedeni şu. Şimdi bir takım insanlar girişimciler, yatırımcılar Bunların bazıları babadan gelen, dededen gelen, doğuş grubu gibi köklü aile yatırımcıları, kimisi yakın dönemde ortaya çıkan yatırımcılar. Bunlar bir şekilde varlıklarını ya da güçlenmelerini iyice pastadan tay almalarını siyasi iktidara borçlular. Yani iktidara bağımlılar. Ona tabiler. Böyle bir ilişki var. Bu sizin eski sermayedar ya da yeni sermayedar olmanızda belli bir yerde çok fazla bir anlamı yok. Bazıları iktidara yanaşıyor, ihaleleri alıyor, vergi e, cezaları affediliyor, vergileri affediliyor, şu oluyor, bu oluyor ve onlara iktidar yürüye kulum diyor ve bunlar buraya iktidara çok ciddi bir şekilde tabiler. İktidar da bu kadar yakın ilişki içinde olmasalar, birçok sorunla karşılaşacaklar başkalarını karşılaştığı gibi ve e, zorlanacaklar. Ama şimdi elleri kolları bağlı olan rakiplerine karşı son derece rahat bir şekilde hareket ediyorlar. Dolayısıyla iktidara mahkumlar. Tamam. Ama bunların bazıları iktidara mahkumken iktidarla böyle bir ilişki kurarken muhalefet tabanına da tüketici olarak ihtiyaç duyuyorlar. İşte orada sorun çıkıyor. Şimdi NTV kendini bir süredir hala eski NTV gibi pazarlamaya çalışıyor. Hala herkesin izlediği Habertürk de öyle, başkaları da öyle. CNN Türk iyice bıraktı bu işleri ama Habertürk ve NTV mış gibi yapıyor. Neymiş mış gibi? Tarafsızmış gibi yapıyor falan. Ama değil tamamen iktidara bağımlı durumdalar. Ve birisi kalkıp onların bu şeyini, iktidarla kurduğu bu ilişkiyi dile getirip ardından onu tüketenlere bakın bunlar böyle bir ilişki içerisinde bunları tüketmeyin dediğinde duyu bozuyor. Burada şöyle bir husus var. Bir e, ticaret ilişkisinde, alım satımda nedir? Müşteri veli nimettir. Ben bir tüccar çocuğuyum. Kendim bildim bileli o müşteri veli nimettir lafını bilirim. Çünkü siz müşteriye bağlısınız. Müşteri sizden alışveriş yapar. Siz onunla iyi geçinmek zorundasınız. Suyuna gitmek zorundasınız falan. Çünkü hayatınız ona bağlıdır. Şimdi burada iki veli nimet arasında sıkışıyorlar. Müşteri veli nimettir deyip müşterinin kaygılarını mı gözetecek, beklentilerini mi gözetecek yoksa iktidar veli nimettir deyip oraya mı gidecek? Burada genellikle izlenen bu tür kurumlarda genellikle izlenen deve kuşu politikasıdır. Sessiz kalmaktır, hiçbir şekilde topa girmemektir. Özgür Özel sessiz kalanların bir şekilde işaret etti ve ayağa kalkın dediği tavrınızı gösterin. Saat verdi. Saat üçte bekliyorum dedi. NTV gitti. Saat üç haberlerinde ne yaptı? Ee şeyi Maltepe mitingini vermedi. Deprem haberi verdi mesela. Ve orada bir maskeyi düşürdü. böyle bir olay yaşanırken Abdülkadir Özkan kimse ona, ona böyle bir şey istedi mi istemedi mi bilmiyorum ama belli ki kendisi iktidarla çok yakın hissettiği için bu olaydan çok rahatsız olduğu için ve tahmin ediyorum o kahve e, firmasının sahiplerini de yakından tanıdığı için böyle gelin burada vatan hainleri var buna nasıl izin verilir tonunda bir paylaşım yapıyor ama burada bunu yaparken aslında kendi kendini proteste edilmesini neden oluyor? Sonradan yaptığı açıklamalarla hiçbir şeyi kurtarabileceğini sanmıyorum. Bu konserler olur mu? Şimdiden konserler olmasın diye yapıyorlar. Belki de konserlerin olmasına ses çıkarmayıp o konsere gitmeyerek de proteste edebilirler bilemiyorum. Ama burada e, bazıları nasıl iki arada bir derede kaldıklarını ve bir takım fevri hareketlerin e, hissi hareketlerin nasıl iktidar cephesinde böyle krizlere yol açtığının örneğini gördük Abdülkadir Özkan'dan. Yani şimdi bakıyorum e, Marshall McLuhan okumuş. Onun üzerine Marshall McLuhan'ı dünyada iletişim teorisinde, medya konusundaki en yaratıcı, en devrimci fikirlere sahip e, bir isimdir. Ben de onu ilk defa e, ee, birlik Abdülkadir Özkan'ın da hocası olan Nabi Bey'den, Nabi Avcı'dan duymuştum ve okul kitaplarına çok etkilenmiştim. Şimdi o kitapları okuyup sonra kalkıp demokratik haklarını kullanıp bir kahve dükkanına gitmeyen insanları vatan haini, sermaye düşmanı ilan etmek ve ancak bir geminin su aldığını görüp panik yapmakla mümkün olur. En aklı selim olmasını beklediğimiz insanlar bile böyle yapıyorsa e, bunun devamı geleceğe benziyor. Bitirmeden tekrar medyaskopa özgür ve bağımsız gazeteciliğe destek olmanızı Patreon'dan ya da YouTube katıl butonundan bize desteklerinizi vermenizi varsa desteklerinizi arttırmanızı rica ediyorum varlığımızı ancak sizlerle sürdürebiliriz. Biz, bizim veli nimetimiz sizsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.